Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda Macaristan'dayım. Macaristan'da hayvanlarımın başında karantina çiftliğindeyim. Şimdi size bu hayvanlar hakkında kısaca bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Hadi şimdi kamerayı hayvanlarımıza çeviriyorum. Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz, afiyettesiniz inşallah. Ben bugün Macaristan'dayım arkadaşlar. Macaristan'da e, bizim karantina yaptığımız, hayvanlarımızı karantina yaptığımız karantina işletmesindeyim. Hayvanlarımızın başındayım. Bizim şu anda bu mevcut işletmede e, mevcutta yüz otuz altı tane e, burada gebe düvemiz var. Bunun yüz iki tanesi e, Holstein siyah alaca ve hepsini Danimarka'dan bizzat seçimlerini e, yaptım ve buradaki Macaristan'daki karantina işletmesine getirdim. Bunun haricinde de yan tarafta gene e, Avrupa'dan, Almanya'dan seçimlerini yapmış olduğum Fleckvieh simenteller mevcut. Buradalar. Onlar da karantinadalar şu anda burada. Onların da görüntüsünü görüyorsunuz. Dediğim gibi burası e, Avrupa'da, Macaristan'da bizim hayvanlarımızın Türkiye'ye gelmeden önce son karantinalarını yaptığımız e, bir işletme. Şu anda önümde duran hayvanlarım, görüntülerini izlemiş olduğunuz bu hayvanlarım Allah'ın izniyle daha önceden sözleşmesini İzmir Kiraz'da Ege Genetik Damızlık Düve Yetiştirme Merkezimizde e, müşterimizle yaptığımız Gaziantep Şahin Bey'den, Gaziantep Şahin Bey'den e, Eyüp Bey ve e, Muzaffer Bey, Muzaffer Çolaksel e, için sözleşmesini yapıp Danimarka'dan seçip buraya getirdiğim hayvanların görüntülerini izliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada Eyüp Bey ve e, Muzaffer Bey'e e, hayvanları hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah bu hayvanlarımızın kazasız belasız bir şekilde, hadi kızım bakayım çıkın güneş azıcık, kazasız bir şekilde e, Türkiye'ye, onların çiftliğine teslim etmeyi bizlere nasip etsin. E, şimdiden şimdiden e, gebe düvelerimiz, Holstein gebe düvelerimiz, e, Danimarka orijinli Holstein gebe düvelerimiz Eyüp ve e, Muzaffer Bey kardeşlerime hayırlı uğurlu olsun. Allah güle güle beslemek nasip etsin inşallah. <coughs> Şimdi bu kızlarımız arkadaşlar burada yüz iki taneydi. Daha önceki videolarımda takip eden arkadaşlarımız mutlaka vardır. Bu videoyu da izliyorlardır. Bu yüz iki tane kızımızın altmış sekiz tanesinin e, dişi spermalı olduğunu sizlere daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. E, bu kızlarımızın içerisinde yüzde doksan sekiz dişi doğum garantili dişi sperma mevcut arkadaşlar.
E, böyle sürüsünü hızlı büyütmek isteyen arkadaşlarımız özellikle dişi spermayı, e, dişi spermalı hayvanları tercih ediyorlar. Bu dişi spermalı hayvanlar da şu anda dişi sperma teknolojisini en yaygın şekilde kullanan Avrupa'daki ülkede Danimarka'da, Danimarka arkadaşlar. Tabii ki normal hayvan fiyatlarımıza göre dişi spermanın da bir tık fiyat farkı var. Türkiye'de olduğu gibi Avrupa'da da dişi spermanın bir e, fiyat farkı olduğu için normal gebe düve satış fiyatımızın üstüne böyle dişi spermalı hayvan isteyen müşterilerimize dişi sperma fiyatını yansıtmak zorunda kalıyoruz. Ama onlar da yüzde yüz e, gebelik garantili, yüzde doksan sekiz dişi doğum garantili olan bu kızlarımızdan alıp e, inşallah sürülerini hızlı bir şekilde e, ilerletecekler. İnşallah dişi hayvanlarını e, bir an önce sürüye katıp sürülerini hızlıca büyütecekler arkadaşlar. E, tabii ki ülkemizde zaten Holstein ırkı besiciler tarafından erkekleri çok fazla her bölgede tercih edilmiyor. Marmara, Ege, Interland'ında e, Holstein üretimi, Holstein'dan süt üretimi çok fazlasıyla olduğu için o bölgelerimizde Holstein tabii ki e, tutuluyor. Kesimde de besin materyali olarak kullanılıyor ama e, bir simental gibi asla e, canlı ağırlık artışı yapamadığı için Türkiye'mizin farklı bölgelerindeki arkadaşlar tarafından e, Holstein erkek hayvanlar e, besin materyali olarak çok fazla tercih edilmiyor. Ben de bir damızlıkçı olarak e, bu güzel kızların ülkemizde bir an önce e, dişi sperma yöntemiyle e, çoğalmasını, bu üstün genetiğin, bu verimli hayvanların çoğalmasını istiyorum ve bu sebepten ötürü de böyle dişi sperma tercih eden müşterilerime ülkemiz adına, ülkemizi hayvancılığı adına e, çok teşekkür ediyorum. Böyle bir tercihte bulundukları için e, hem kendi işletmeleri için iyi bir şey, hem de ülke hayvancılığımız için iyi bir şey. Bunları çünkü alıp binlerce euro para ödeyip Avrupa'dan alıyoruz, getiriyoruz. Bu hayvanların ülkemizde çoğalmasını mutlak suretle hayvancılar, özellikle damızlıkçılar olarak bizlerin mutlak suretle özen gösterip e, hayvanlarımızı çoğaltmamız lazım. Ki e, gelip bir daha bir daha böyle Danimarka'dan, Almanya'dan, oradan buradan hayvan alıp ülkemize götürmeyelim. E, hayvan politikalarımızla hayvanları yaşatmaya müsaade ettiği sürece bu hayvanlarımızı en güzel şekilde bakalım, besleyelim, üretelim. E, ülkemizi bu ithalat e, belasından bir an önce hep birlikte kurtaralım inşallah.
Az önce söylediğim gibi buradaki hayvanlarımız Gaziantep'ten, Gaziantep Şahinbey'de işletmeleri olan Eyüp Gündüz ve Muzaffer Çolaksel kardeşlerimize hayırlı uğurlu olsun. Hayvanlar az sonra tıra yüklenecekler ve buradan Türkiye'ye doğru yola çıkacaklar. Allah şimdiden kazasız belasız varmalarını nasip etsin. Ee, Eyüp Bey ve Muzaffer Bey kardeşime hayvanları hayırlı uğurlu olsun inşallah. Herkese selamlar diliyorum. Herkese en iyi günler diliyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin inşallah. Eğer ki böyle bir damızlık gebe düve, Holstein olabilir, Simental olabilir, Montofon olabilir, e, sütçü ırklardan hangi ırkı istiyorsanız gerek boş düve gerek e, gebe düve, açıklamanın altında ya da üstünde sosyal medyada her nereden seyrediyorsanız açıklamaların, e, bu videonun açıklamaları bölümünde e, altında ya da üstünde irtibat numaralarımız yazılı. E, benimle direkt temasa geçip e, hayvanlar hakkında sormak istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Ama lütfen yorumlarda ya da e, efendime söyleyeyim Instagram'ın ya da Facebook'un e, mesaj kutularına mesaj bırakmayın. Vaktim olmadığı için oraları çok ciddi anlamda e, inceleyemiyorum ve hızlı dönüş yapamıyorum. E, bunun için de sonrasında çok üzülüyorum. Hayvanlarımız hakkında detaylı bilgi almak isteyen herkes lütfen açıklamanın altında veya üstünde yazan telefon numaralarımızdan direkt benimle, direkt benimle irtibata geçip istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet, tırımız geldi. Şu anda yükleme hazırlıklarımız başladı. Arkadaşlarımız arka tarafta tırın kapağını ve yükleme rampasını hazırlıyorlar. Tırın içine saman atıldı az önce. Şimdi hayvanlar buradaki yükleme rampasından yüklenecekler. Hay! Tabii ki bu kızlar değil. Bunlar şu anda karantinada olan simental gebe düvelerimiz. Bunlar şimdi yan taraftaki padoğa geçirilecek ve oradan kapıdan bize bakan siyah alaca Holstein düvelerimiz araca yüklenecek.
Bu simental gebe düvelerimiz de daha sonra karantinaları tamamlandıktan sonra müşterimize gönderilecek. Yani bunlar satılmış ve sahiplendirilmiş olan hayvanlarımız karantinadalar burada. Evet, yükleme için artık hazırlıklar tamamlandı. Ve şimdi hayvanlarımız sırasıyla içerideki her odaya konulacak sayı kadar salınacak ve buradan önümüzden geçip araca yüklenecekler. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi üst kat birinci odaya beş tane hayvanımız gidiyor.
Csukom a szürkét, várj. Mondd el a sofőrnek, hogy azt mondta, hogy álljon oda, maradjon ott a picsába, ne itt ugrabugráljon, mert csak kurva van. Eddig van, hogy kidernek ajtója, hogy mindenki van talán.
Evet, hayırlısıyla ilk hayvanlarımız araca bindi.
Azért mondom, hogy ne ugrabugráljon.
Evet, ikinci grup hayvanımız yükleniyor. yedi tane.
Ne! Mész el innen, Niki! Ne! Helyedre! Mész a helyedre! Helyedre! Ne! Helyedre!
Evet, çok güzel. Evet, üst kat üçüncü oda yedi tane hayvanımız biniyor.
Menj el innen! Hayda benne!
Evet, güzel bir şekilde onlar da bindi. Çok şükür. Evet, Eyüp Bey, Muzaffer Bey, hayvanlarınız hayırlı uğurlu olsun. Allah kazasız belasız varmalarını nasip etsin inşallah. Hayvanlarımız yüklendi. Hepsi sapasağlam. Görüntülerini size izlettirdim. Kendileri koşa koşa arabaya bindiler, atladılar. Hoplaya zıplaya araca bindiler.
Bir teslimatımızın daha Avrupa'dan olan bölümünün sonuna geldik. Şimdi Türkiye ayağını gerçekleştireceğiz. Aracımız yola çıkıyor. Allah'ın izniyle bundan sonrası kaptana emanet. Önce Allah'a, sonra kaptana emanet. Hayvanlarımız şimdi buradan Bulgaristan Svilengrad hayvan dinlendirme istasyonuna gidecekler. Oradaki dinlenmelerini tamamladıktan sonra Kapıkule sınır kapısına varacaklar. Gümrük işlemlerinden sonra da inşallah Gaziantep'e doğru yola çıkacaklar. Allah kaza bela vermesin inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.